Merhaba Oyunda ailesi, bugün sizlerle birlikte Idle Dog Training Simulator diye bir oyundu galiba. Onu oynayacağız. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Yanımda kardeşim var. Şu an gidiyor ama birazdan yine gelir eminim. İşte o yüzden de arkadan ses gelebilir. Aha, iki tane tombik köpek geldi. Biraz hızlı başladık. Ama böyle başlamamız gerekti. Ne yapacağız? Aa, bekleme süresi çok uzun. Bunlar galiba kilo vermek için gelmiş. Göbeklere baksana. Hayır, sen arkada kalma, koş. Obez ne demek ya bu? Obedience bilmiyorum ki. Ses sıranı bekle orada. Aa, iki tane daha geldi. Husky mi onlar? Husky galiba. Köpek türlerini o kadar çok bilmiyorum. O yüzden biraz zorlank. Şuraya bir şey koyacağız. Improve. Improve. İyice güçlendirelim. Çıkalım. Bak. Allah, bu ne? Aa, kemik satıyoruz. Bu ne? Tıkladım. Hayır. Radyo diyor. Ne yapacağız bununla? Mission complete. Şimdi biz biraz şurayı güçlendirelim. <clears throat> Paramız zaten var. Şunu 100 yapabilir miyiz? 97 kaldı. Para nasıl gelecek? Tıklama oyunu değil mi ya bu? Burayı da güçlendirebiliyoruz, iyi. Artık 3 saniye bekleyecekler. 3 saniye mi la? Unuttum, dur. Sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Tam 5 saniye. Burada 5 diye 5 ile alakalı bir şey değil mi? Neyse. Şimdi nereye gidiyor bunlar? Buradan geliyor. Buraya mı gidiyor? Aynen buraya gidiyor. Çamurda oynuyorlar ya da kum mu? Kumda yatıyorlar aynen. Şimdi şurayı güçlendirebiliyor muyuz? Evet. Buradan gelince... Aha, bu da kim? Bu kim lan? 3618. Tabii ki de izleyeceğim. Böyle bir oyun mu var lan? Böyle bir oyun olduğunu bilmiyordum.
<gasps> Bir tane tık yaptı. Ejderha pert. Uçtu. 3000 param gel. Evet, 3000 paramız gelmiş. Hemen şuraları. La param bitti. Ya o kadar hızlı param biteceğini bilmiyordum. Şuraya da güçlendirelim bayağı. Bayağı güçlendireceğiz. Paramızın yettiği kadarıyla. Biraz daha para gelsin. Aha yap. Tam çıktım ki para geldi. Tamam, 75 yaptık. 75 yeter bence. Buraya alamıyor muyuz? 10K istiyor. Agility training. Şuradan paramızı alalım. 18 lira. Bu neymiş? Şu an ne yaptım hiç bilmiyorum. Şu kum alanlarını şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyorum. Aynen. Aha 1000 liramız olmuş. Ama 10K istiyor. Çok çok daha pahalı. Artık çok şey kişi geliyor. O yüzden şöyle şöyle yapalım. Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Şöyle tıklayalım. Aha. Bu ne? Önce önce. İşte bu. No wait. İki kişi bekliyor. Aha birileri daha geldi. Kim geldi? Dombili. İki tane dombili, iki tane zayıf. Zayıf diyeyim. Diyecek bir şey yok ki başka. Buradan bayağı para geliyor bize bu arada. Kaç geliyormuş? Kaç geliyor la? 900 lira geliyor. Çok iyi. Arkadan ses gelebilir. 6693 minne. Minne de bilmiyorum. Evet. 100 level yaptık. Şimdi bu değişti mi? Aynen değişti. Buraya bir tane daha koyabiliyor muyuz? Improve. Şu an ne yaptım hiç bilmiyorum. Bu saniye. Heh. Aa süper oldu. Bu ne? Ah, agility training. Açtım burayı. Git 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 git. Retus. Hayır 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 hayır. Olmaz. Heh, şu yukarı. Buraya köpekler gelecek. Buraya köpek. Şunu bayağı güçlendirelim. Buraya köpekler gelecek büyük ihtimalle. Zaten insanlar gelemez. İnsanlar köpek. Neyse. Şimdi iki tane yaptık. Değil mi? Yo, bir tane. Bir tane mi iki tane mi? Aa, süper para geliyor. 11.000 falan oldu. Çok iyi.
Şunların gücünü de arttıralım. Buraya çünkü çok kişi geliyor ve saniyede kaç lira geliyor bilmiyorum. Oha, buradan 15K geldi. Buradan 15K geldi. Burası çok iyi ya. Şimdi şuraları da açalım. Allah, 61 level yaptık, olmadı. Spots. Improve. Improve yapalım biraz. Improve yapınca diğerleri mi açacağız? İyi. Buraları nasıl açacağız? Hemen. Yok, bu da değil. Bir şey yaptık ama ne olduğunu bilmiyorum. Dur. Dur şimdi bakayım. Spot. Neyse, o kadar şey yok. Oha, buraya. O 1,5 milyon veriyor ama gidiyor şu an. Dön. Buraya bir tane daha açacağız. Yani toplamda da iki kişi falan daha çok iyi gelebilecek. 10K. Aha, 10K. Tam 10K olsun dedim, 10K oldu. Üçüncüyü yapamayız. 250K istiyor. Aa, bura çok tatlı. Lan şu domuz değil. Ya şu domuz değil mi? Bak şu giden. Şu şu şu. Bak bu. Bu domuz değil mi? Bu nasıl domuz? Bu domuz mu ya abi? Acaba olabilir mi? Domuzu köpek sanmışlar. Şunu eşitledik şu an. 11'e 2. Artık daha iyi olacak ama çok köpek geliyor ya. 4. İkisi buraya, ikisi buraya giderse okey, yetişledik. Yetişledik ne ya? Eşitledik. Oo, burada bayağı şey birikmiş ya. Bizim farkında değiliz. Şunları bir tane daha yapalım. Şunların level'ını da bayağı arttıralım. One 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 one. Hala arttırıyorum. Bayağı geldi. Şu alttakini de, o alttaki bayağı istiyor. Permanent Research. Yok. Hiç gerek yok. Buradan 41K geliyor. Süper. Şuradan ne yapacaktık ya? Ha, şunu güçlendirelim biraz. Çok eksik kaldı. Bu bayağı iyi para. 2 milyon mu verecek? Dur. 2.3 milyon diyor ama. Dur, görevi tamamlamışız. Buradan her saniyede 2.3 milyon geliyorsa çok iyi olacak. Buradan şimdi geliyor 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 geliyor. Buradan gidecek değil mi? Kaç milyon paramız mı olacak? Yok, 495K geliyor ama çok iyi yine de. Diğer yer bir base diyor. Catch. Catch. Catch ne oluyor bilmiyorum. Spa. Space Training var en sonunda. Stat.
Bro çok iyi ya. Aa, çok kişi geliyorlar. O 2 milyon paramız almış. Diğerini de alalım. Şuna paramızı da basalım. 13. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hepsi 16 oldu, süper. Bu kaç veriyor? 33 milyon veriyor ama olmaz. Bayağı kalabalık oluyoruz. Aşağıdaki ne? Sol alt. Dog Manager. Buraya alabiliyor muyuz? 50B istiyor. Ay, 1B istiyor. Aa, çok az kaldı 1B'ye. Hadi yapın. Hadi hadi hadi. Aha, 1 milyon. Aa, o 1 milyonun da üstü çok fazla. Info. Yapamıyoruz. Biraz. O zaman bu biraz kasılsın. Ben de bekleyeyim. Şurayı bayağı güçlendirmemiz gerek. Spots. Başladım bir tane spots. Aa bak, bir tane daha yer açıldı. Aynen. Spots basınca bu oluyor. 5 milyon. Çok az. Çok az dediğim de o kadar az değil ya. 620 veriyor abi, çok az. Bir de şunun kapısını level'ını arttırmamız gerek. Improve. Improve arttıralım biraz. Improve büyük ihtimalle bekleme süresi. Köpekler daha hızlı. Aynen aynen. Köpekler bayağı hızlı. Ben şu beyaz tutuyorum. Şu giden beyaz var ya. Tık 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 tık. Bayağı hızlı gidiyorlar. Improve'yi iki arttırmışız. Improve değil mi? Evet. Şimdi kaç istiyordu? 5 milyon mu diyordu? 5 milyondu galiba. Aynen 5 milyon. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Şu giden beyazla şu, aynen onlar şey. Bir hani şu arka arkaya olanlar da domuz dediğim bir diğeri çok benziyor birbirlerine. 5 milyon olur birazdan. Buradan bayağı iyi geliyor. Hadi son kişi işte bu. 5 milyonum oldu değil mi? Evet. Spot arttıralım bir tane de. Ne geldi? Improve muydu yo? Yo. Improve olabilir. Yanlış şeyi arttırmış olabilirim. Şunun level'ını bayağı arttırmak.
1 milyonum oldu. Şunlar çok iyi para veriyor. Improve muydu? Improve'du ya. Hayır ya, şu ikisini nasıl açacağız? Şuna basalım bir tane. Ne olduğunu bilmiyorum. Daha çok para gelecek galiba. Dur bakayım kaç geliyordu. 658 geliyor. Obedience. Bunlar çok az veriyor. O da bayağı fazla olmuş. Şurayı güçlendiremiyoruz değil mi ya? Bunu nasıl güçlendirebiliriz ki? Başka bölgeler açamıyoruz. Oo bak şöyle bölgeler var. Su bölgesi büyük ihtimalle bura. Diğer bölge bura. 1B para yapmak için bayağı beklememiz gerek. Basit okul varmış. 5B Kuzi. Coz School. 5B. Bayağı pahalı. Şuraya bir tane daha açamıyoruz değil mi? Aynen. Şunu şöyle şöyle. Böyle. Böyle. Şu 4 nokta. Ya şunları yükseltsin. Bayağı hızlı şekilde kastık. Bundan 33 76'na. Kam. Lan sen kaç milyon? 76 milyon muydu ya? Oha helikopter. Vallahi helikopter. Köpeğe benziyor. Buradan gidiyoruz. Daha çok gidemiyoruz. Aa bak. Bura bayağı büyük bir yer açacağız. Bak şuralarda okullar görüyorum. Şunu toplayabiliyor muyuz? Yok. Aha bak. Bu su ne olabilir ki buraya? Tekne falan mı gelecek gidecek kadar? Neyse. Neredeydik biz? Heh, bura. Aha helikopter gitmiş. Nereye gitti lan? Buna çok az para veriyor ya. Kaç veriyor? Evet. 20 lira veriyorlar. 20 lirayla içeri giriyorlar. 41K para alıyoruz. Burada 645 mi ne? Bayağı fazla. Hayır, şunun içinde kim var? Neyse. Bir an önce bir B'miz olsun da şuraya açayım. Bu neymiş? Ne olduğunu bilmiyorum. Ha, görevimiz bitmiş. Daha çok görev bitmemiş. Ne diyor? Obedience'yi 200 level arttır. Obedience hangisi bu? Hemen arttıralım ya. Sen yeter ki iste. Al, görevim bitti. Şimdi ne istiyor? 6 tane trainer aç. Aa bunlar çok değişti. Çok iyi oldu. Ya bütün trainerları açayım. Daha ne istiyorsun?
Obedience'yi 400 level'a ulaştır. Okey. Yapamam. Para yetmeyecek. Aslında 15 milyonumuz vardı. Yeter öyle. Şu an Allah ne verdiyse Obedience'ye basıyorum. 300 oldu. Aha, ay, para yetmiyor yine. Artık bayağı pahalıyız. Improve ne ya? Improve bilmiyorum hala. Ama öğrenmek istiyorum. Burayı biz tamamladık gibi bir şey ya. 724, 753. Bak şu en üstteki görev var ya. Cash train kaç? Bir ve parayla cash training bayağı istiyordu. Cash training kaç liraya düştü bakalım. 1B diyemiyorum aynen. 100 milyon diye bir sayı var mı ya? 100 milyon. 1 milyon, 100 milyon, 10, 100 milyon var diye biliyorum. O zaman 1000 milyon yapana kadar diğer şeyi alamayacağız galiba. Burada 1.9 milyon mu geliyor, bana mı öyle geldi? Dur şimdi. Bakıyorum. Şuraya biri geçecek. Bakayım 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 bakayım. 1.9 milyon geliyor, süper. Şunu da yükseltelim biraz. 150 yaptık. 200 yapar mıyız? Yaparız. Yaparız. Bal gibi de yaparız. Yeni bölgeleri açıyoruz. Bak şuralar yeni oldu. Burada. Of, burada 20 milyon geliyor abi, süper geliyor ya. Bunu, şunu arttır, burada bunu arttır. Şunu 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 oldu. 21. Oyun çok hızlı bitecek gibi düşünüyorum çünkü çok hızlı. Burada artık 1 milyon veriyor, daha iyi olmuş. Videoyu birazdan bitirmek zorunda kalacağım. 100 milyon paramız vardı. Şunu aldık. School Repetition. Repetition. Ya bu ne istiyor ya? Stop.
306 level 76 lira veriyor. Bu 20K veriyor. Kapasite. Kapasite 6.6. List most. Number customer 19.5. School capacity. Okul kapasitesi 10 mu? Abi çok az. Şuradan şeyler alalım. Alabiliyor muyuz burayı? Hayır hayır, şuraya. Bura. Arkadaşım bura. Bak süper köpekler. Süper köpekleri ya buraya alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Neden neden neden? Şöyle yaklaştıramayacağım, kötü duruyor. 1000 milyona çok az kaldı. Çok az kaldı dediğime bak. Daha kaç lira var? Şunu daha çok şimdilik şey. Hadi 300 yaparız. Yok, yapamadık. Hadi 300 yaparız. Yapamadık. 25 level gerek. Yaparız. Yapamadık. Improve'da attırıyorum bir yandan. Hadi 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 de hadi hadi. Şunları nasıl açacağız bilmiyorum. Spot galiba 500 milyon istiyor, süper. %100 yaparız ha. Bu kaç veriyor? 78 milyon olmuş bu. En son 1 milyon veriyordu ya. Şunu bir 4 310 yapalım. Hadi çok az kaldı, 15 level. Aa, sol altta altın köpek var. Kaç istiyor? Çok ses çıkarıyorsun. Burada altı üstü 9 kişi seni izliyor. Belki 10 olur bu videodan sonra, bilmiyorum ama izliyor işte. Enes Oyunda yetişmemiz gerek. O 28-29 abone, biz daha 9'da kaldık. Hadi oyunda göreyim sizi. Bizim Enes Oyunda'dan daha çok videomuz var diye biliyorum. 8 level kaldı bu arada. Şunu alalım da. 76. Hadi hadi 5 level. 3 level. Ay 4. Arkadaşlar bence ben burada videoyu dondurayım. Bir 3 level atladıktan sonra videoyu geri başlatayım. Çünkü bu hatta vazgeçtim. Oluyor. Az kaldı. 300'e çok az kaldı şimdi. Şu gelsin.
Aa, 99 olmadı. Oldu. Bir level kaldı. 57 milyon. Aha, işte o da oldu. Ve 300 bin. 300 level'da hiçbir şey gelmiyor. Kazıklandım. Dur şu parayı alayım. Allah. Korktum. Tamam. Kaç para veriyor? 162 milyon veriyor. Süper. Süper. 162 milyon geliyor buradan. 1B'ye çok az kaldı. Diğer bölgeyi de alacağız. Diğer bölge kaç istiyordu? 1B istiyordu ya. Ben zaten 1B. Ve şu da gelirse işte bu 1B'miz oldu. 1B adına aldık. Yukarıda. Aynen burada. Burada ne yapılıyor? He, anladım. Hemen biraz level atlattıralım. Para azalmıyor. 2 saniyede 100 level yaptık. Hatta 150 yaparız ya. Bir 200 yapar mıyız? 200 yapamayız bence. Para yetmez. Yok la, yaparız. Siz kime şekil. Baya yükselttik. Şu improve'u da baya yükseltelim. 392 milyon geliyor. Süper. Kolayca artık 1B yaparız bence. Kaç para veriyor bu? Buna spot yükseltebiliyoruz. Okey. Spot yaptık. İki kişi var artık. Daha iyi olacak. Top havada uçuyor. Yalan. 47 milyon geliyor. Bir de bura kaç level? 200 level. Dur, görevimiz bitmiş. Ne görev var? Hop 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 hop. Bayağı görev bitmiş. Obedience'yi 400 level yap diyen bir görev var. Hemen yapalım. 400 yaparız ya bence. Ama para hiç azalmıyor ki. 4 artık birazcık fazla azalıyor. Obedience'yi 400 yaptık. Şimdi ne istiyor bu? 7 tane trainer olsun. Trainer yapamayız ki. 2 B. Ha, trainer mı? Hayır. Sen kaç veriyor? 3.1. O kadar fazla vermiyor ya. Artık B'ler o kadar önemli değil yani. Baksana şurada 336 milyon. 500 level yapmam gerek. Hemen basa basa bas ama yetmez ki, yok. Bayağı. Şu aslında 47 milyon veriyor. Bayağı iyi. Şuraya 162 bin. 1 milyon mu bin mi ne? Kaç? 162 milyon galiba. Aynen 1 milyon. Burayı ondan daha güçlü yapmamız gerek. Şöyle bakalım biraz. Sesim değişti ya.
Okey. Arkadaşlar, bence şu paramız 1B olsun da. Arkadaşlar, burada şu anlık videonun sonuna geldik. Bu videoda bu kadardı. Eğer arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız, yani bu part 1 part 2 istiyorsanız 5 like ya 5 atın işte. 5 like gelirse bu videonun, ya bu oyunun ikinci partı gelecek. Herkese görüşürüz. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.